Bakalım bu simit Mira'nın kafasından geçirebilecek miyiz? Evet, başla.
Aa, olmadı. Tekrar. Evet.
Geçemedi.
Bir daha. Dur, sabittir ama.
<laughs> Tekrar. Wow! Geçti. Geçti. Evet. Bir tane daha deneyelim mi?
Evet.
Bir tane daha dene bakalım. Bir tane daha at. Bekle. At bakalım. Wow! Geçti. Süper. Son bir tane daha, son bir tane daha.
Son.
Evet. Mira biraz öne gel. Hoppi. Bir tane daha. Son, bu son. Mira biraz öne gel. Mira biraz öne gel.
Bir tık öne. Heh.
Evet, hadi bakalım.
Başlıyorum.
Wow! Tebrikler.